Merhaba arkadaşlar. Otomata derslerimize Pumping Lemma 2 ile devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Pumping Lemma'ya bir giriş yapmıştık ama esaslı bir giriş. Bayağı bir ayrıntı anlatmıştım. Neden öyle bir lemma var, ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor, regular languages'ın non-regular'dan farkı vesaire. Peki bugün bol bol soru çözeceğiz ama Pumping Lemma'yı bir hatırlayalım. If a language L is regular, then there exists a positive integer p called the pumping length such that any string S in L with length at least p can be divided into three parts, satisfying 3 tane koşul. Yani bir dil, bir language regular ise o halde yeterince uzun, yani pumping length'ten daha uzun ki her dil için bir pumping length olmalı, her regular language için. Yeterince uzun her string 3 parçaya bölünebiliyor. Öyle ki o parçalardan ortadaki parçayı copy paste yaparak oluşturacağınız bütün stringlerde language'in içinde kalmak şartıyla. Tabii ki onun boyu en az 1 olacak. Ve bir de bu olay ilk P adımda gerçekleşeceği için o da P genelde o language'i tanıyan NFA'nin state sayısıyla bağlantılı bir kavramdı. Bu Y de zaten döngü demekti. Bunları açıklamıştım. Döngü ilk P adımda gerçekleşmiş olmalı. Yani Y döngü, o copy paste yaptığım kısım herhangi bir yerde değil de ilk P adımda bir yerlerde olmalı. Ama ilk P adımın neresinde olduğu tabii ki belirsiz. O makineden makineye değişebilir. In other words, any sufficiently long string can be broken into three parts such that repeating the middle part any number of times, bu arada any number of times derken sıfır kere de dahil. Sıfır ya da bir pozitif sayı kadar tekrarladığımız zaman oluşan bütün stringler ki bu copy paste olayına pumping deniyor, pompalama. Oluşturduğum stringler language'in içinde kalıyor. Olay buydu. Mantıksal yapısına arkadaşlar biraz daha yakından bakalım derseniz bu pumping lemma'nın bütün uzun stringler için regular language'deki mutlaka bir bölmeleme mümkün ama herhangi bir bölmeleme olabilir bu koşulları sağlamak şartıyla. Yani şöyle bir örnek vereyim isterseniz. Bu kısım biraz kafa karıştırıyor. Genelde insanların mantık hatası yaptığını görüyorum. Yani bu pumping lemma'ya özel değil. Genel bu matematiksel teoremleri algılarken aynı mantık hataları yapılıyor hep. O yüzden örnek üzerinden gidersek daha kolay anlaşılacak. Diyelim ki biz bir sınıftayız şu anda. Sınıfta 50 kişi var. Bunlar bilgisayarcı. Ve ben de şöyle bir iddia atıyorum ortaya. Diyorum ki bu sınıftaki her öğrenci en az bir programlama dilini biliyordur. Şimdi tabii programlama dilinin ne olduğu, işte dili iyi bilmenin ne olduğu filan bunların tanımlarını karşılıklı olarak kabul ediyoruz diyelim ki bu konularda anlaştık. Yani bu pratik şeyleri geçelim. Dil nedir? Belli bir liste var. İşte C, Java, Python her neyse 5 dillik, 10 dillik bir liste var. İyi bilmek, bilmek, programlama yapabilmek nedir onu da biliyoruz. Bir takım testler var vesaire. Olayı mantıksal yani teorik kısmına konsantre olalım. Diyorum ki ben bu sınıftaki her öğrenci en az bir programlama dilini biliyordur. Başka birisi çıkıyordu ki hayır hocam yanlış söylüyorsunuz diyor. Söylediğiniz iddianız yanlış diyor. Şimdi iddianız yanlış diyen kişi ne yapmalı? Benim iddiamın yanlışlığını göstermek için.
Bir öğrenciyi seçiyorum, bir dilde test ediyorum ve bilmiyor çıktı. Benim iddiam yanlışlandı mı? Bir dili seçiyorum, bütün sınıfı test ediyorum. Bir kısmı biliyor, bir kısmı bilmiyor çıktı. İddiam yanlışlandı mı? Bir dili seçiyorum, bütün sınıfı test ediyorum, kimse bilmiyor <laughs> çıktı o dili. İddiam yanlışlandı mı? Ne dersiniz? Hayır, bu saydıklarımın hiçbirinin önemi yok. Benim iddiam neydi? Her öğrenci her dili biliyor demedim ben. Her öğrenci en az bir dili biliyor dedim. Değil mi? O halde bu iddiayı yanlışlamak için öyle bir öğrenci bulacaksınız ki hiçbir dili bilmiyor olsun. Yani bütün sınıfı değil, bir öğrenciyi bütün diller için test edeceksiniz. Hepsinde negatif sonuç çıktığı zaman o zaman benim iddiam yanlışlanmış oluyor. Şimdi Pumping Lemma'da öyle. Bütün stringler bir şekilde pompalanabilir. Yani pompalamaktan önce bölmeliyorsunuz ya. Bütün stringler bir şekilde bölmelenebilir. O yüzden bir string aldım, bölmelenemiyor. O zaman tamam. Ama bir string aldım, bölmelenebiliyor. O zaman öbür... Hayır, öyle değil. Şimdi bazısı öyle, bazısı öbür türlü olabilir. Yani bazı stringler bölmelenebilirken bazıları bölmelenemiyorsa o da gene pumping lemma'yı sağlamamış oluyor. Çünkü her string diye lafa başlıyoruz. Ama her string her şekilde bölmelenebilir değil. O şu üç koşulu sağlamak şartıyla herhangi bir şekilde bölmeleniyor olabilir. Peki geçen ders yaptığımız örneklerin basit olanına benzer bir örnek. A üzeri 2n, B üzeri m, C üzeri 2n artı 1 şeklinde ifade edilebilecek. Tabii ki alfabemiz A, B, C. Bütün stringlerden oluşan bir language'in non-regular olduğunu ispatlayın. Durduralım videoyu, bunu bir deneyelim. Lütfen arkadaşlar bunu ayrıntılı bir şekilde, anlaşılır bir şekilde, sistematik bir şekilde yazalım kendimiz şimdi. Kalem kağıdı alalım elimize. Daha sonra ben biraz sonra çözüm yapacağım ve o çözümle kendi çözümünüzü karşılaştırıp kendinize lütfen bir puan verin. Yani bunu sınavdan sonra yapmayın, bunu sınavdan önce yapın. Evet, yaptık mı arkadaşlar? Şimdi standart gidişat şu. Assume L is regular. Verilen dilin regular olduğu varsayımıyla başlarım. Regular ise bir pumping length olmalı ortada. Ona da P diyelim. Pumping length'ten daha uzun boylu bir string seçerim. Tabii ki verilen koşulu sağlayan. Ondan sonra bunu 3 parçaya bölerim. Ama nasıl böleceğim henüz belli değil. Yani Y'yi nasıl seçeceğim belli. Zaten kritik soru o. Y'yi nasıl seçmeliyim? Şimdi şuraya dikkatli bir şekilde bakarsam A'lar ve C'ler arasında bir ilişki var. A'ların sayısı çift, C'lerin sayısı tek ama daha önemlisi C'lerin sayısı A'ların sayısından bir fazla. B'lerle ilgili hiçbir koşul yok. Ortada hiç B olmayabilir. Bir tane olabilir, iki tane olabilir, 1 milyon tane olabilir. Yani ben B'yi Y olarak seçersem onu pompalayabilirim.
Ama Pumping Lemma Condition 3 çıkıyor burada da karşıma. X, Y'nin boyları toplamı P'den küçük olacağı için o zaman ben Y'yi A'lardan seçmek zorunda kalıyorum. Fakat Y'yi A'lardan seçtiğim anda da pompalamak beni dilin dışına çıkartıyor. Çünkü pompalayarak elde ettiğim yeni stringler A'larla C'ler arasında aynı ilişkiyi sağlamıyor. Dolayısıyla bu benim seçmiş olduğum W stringi pompalanamıyor. Dolayısıyla da language regular değil. Çünkü regular olsaydı yeterince uzun, ki bu yeterince uzun, her stringin pompalanabilmesi gerekir. Fakat ben size pompalanamayan bir string buldum. Anlaştık mı? Yani buradaki tabii şu sayılar falan, formüller, notasyon kafanızı karıştırıyor olabilir. O yüzden sayısal örnek üzerinden bunu daha rahat görebilirsiniz. Yani şurada en genel halini söylüyorum. Yani siz Y'yi A seçebilirsiniz, A, A seçebilirsiniz, A, A, A seçebilirsiniz. Böyle bir sürü olasılık var. Ta ki P'ye kadar. Ondan sonra onu bir kere, iki kere, üç kere pompalayabilirsiniz. Gene birçok olasılık var. Burada bu olasılıkların hepsi var. Ama bunlardan bir tanesine spesifik olarak yakından bakalım derseniz mesela P'nin 3 olduğunu hayal edelim ama P'nin ne olduğu belirsiz. O yüzden ispata bu yazılmaz. O zaman benim W string'im A6, B2, C7 mesela. Gerçi demin B'ydi ama burada B2 dedim. Fark etmez çünkü B'lerin sayısının bir önemi yok. A'larla C'ler arasındaki ilişki önemli. Şimdi bunu pompalamaya çalıştığım zaman Y'yi şuradan seçer isem pompalanabiliyor fakat oradan seçme şansım yok. Ya o da yine Pumping Lemma kriterlerine aykırı bir şey oluyor. Pumping Lemma ne diyor? P uzunluğunda X ve Y'ye rastlamış olmalısın zaten. Yani ilk 3. İlk 3 eleman bu örnek için, bu string için ilk 3 sembolden seçeceksin Y'yi diyor. Ben böyle seçersem pompaladığım anda bakın A'larla C'ler arasındaki ilişkiyi bozdum. Zaten A'nın üstünün çift olması şeyini de bozdum. Özelliğini de bozdum. Şuradan seçmiş olsaydım da, şuradan seçmiş olsaydım da çift A, çift A seçmiş olsaydım ya da 3 A'yı birden de seçmiş olsaydım daha bir kere pompaladığım anda dilin dışına çıkacaktım. Zaten başka da bir Y seçme şansım yok. Fakat bunu işte P eşittir 3 için gözümle gördüm. Bir kere emin oldum da ve diğer P'ler için yapılabileceğine de emin oldum. Ama ispata bunu böyle yazmıyoruz. İspata genel P için yazıyoruz. Çünkü P'nin ne olduğu belirsiz. Aslında ortada P de yok. Yani Pumping Lemma'yı biraz gıcık yapan bu durum. Yani regular languages için konuşuyoruz. Fakat elimizde non-regular bir languages var. O yüzden kurduğumuz o mantıksal yapı aslında çöküyor. Öyle bir şey yok. Ama olmuş olsaydı, yani o dil regular olmuş olsaydı ortada bir pumping lemma olacaktı. Ve dolayısıyla o sonuçlar da geçerli olacaktı. En son adımda bulduğum sonuç geçersiz olduğuna göre bütün o kurduğum yapı da çöküyor. Ve ta en baştaki kabule dayanıyor. En baştaki regular olduğu kabulü demek ki yanlışmış diyorum. Tıpkı şey gibi. O sınıftaki öğrencilerle ilgili benim ortaya attığım iddia gibi.
Peki şimdi arkadaşlar, bu demin çözdüğümüz soru bir önceki derste çözdüğümüz soruya da benziyor. Ve şu aşağıdaki sorular da onlara benziyor. Bunlar üzerine biraz düşünmenizi istiyorum. Bunlar regular mı, non-regular mı? Eğer non-regular diyorsanız pumping lemma ile ispatlayın. Regular diyorsanız da bana bir tane regular expression bulun. Tabii makinede bulsanız olur da bu seferlik regular expression bulalım. Hadi şunu bir düşünsün herkes. Şimdi arkadaşlar, biraz tecrübeyle bunu artık bakar bakmaz görmeye başlıyorsunuz. Çünkü AN, BN, CN gibi bir language, yani böyle, böyle stringlerden oluşan bir language'ı ben nasıl tanıyabilirim? Nasıl bir makine tasarımıyla tanıyabilirim? Gelen A'ları B'leri hafızaya almalı ki A kadar B gelmiş mi? B kadar da daha sonra C gelmiş mi? Tabii ki benim NFA makinelerimin böyle bir şey yapma kapasitesi yok. Ve bunu da pumping lemma ile kolayca ispatlayabilirim ama pumping lemma'dan önce bunu makineden görmek lazım. Boy sınırı olmadığı için yani 3 olabileceği gibi 3 milyon ya da 3 trilyon da olabileceği için kaç state'li bir makine kullanırsam kullanayım yetersiz kalacak. Buna ne dersiniz arkadaşlar? İşte bakın, bu da bununla aynı. Neredeyse aynı şey, aynı mantık. Pumping lemma'yı aynı kullanım şekli. Hani A'lardan giriyorsunuz, işte şey zorunda kalıyorsunuz. Y'yi A'lardan seçmek zorunda ve pompaladığınız anda da A, B arasındaki dengeyi bozmuş oluyorsunuz. Gene bir denge var. A n artı 1, B n eksi 1 ama işte B n A'dan 2 azmış. Öyle bir şeyi hiçbir makine, hiçbir NFA makinesi aklında tutamaz. Çünkü sınır yok. Buna ne dersiniz? İşte bunun da bir öncekilerden farklı olduğunu hemen görmeniz gerekiyor. Burada A ile B arasında bir ilişki vermiyor. Çünkü birine n demiş, birine m demiş. Buraya 2n demesi A'nın üssünün çift, buraya 2m artı 1 demesi B'nin üssünün tek olduğu anlamı taşıyor. Ben bunu şeyle yaparım. Regular expressions'la gösterebilirim. Bu regular bir language. Al sana çift sayıda A ve tek sayıda B. Buna ne dersiniz? Bu da aynen A ve B gibi. Sıfırlarla birler arasında, daha doğrusu sol ve sağdaki sıfırlarla ortadaki birler arasında bir ilişki var. O ilişkiyi benim aklımda tutmam için, o ilişkiyi olup olmadığına karar verebilmem için kaç tane sıfır kaç tane bir geldiğini aklımda tutmam lazım. Ta ki string bitene kadar. Ama o zaman da gelip uzunluk sınırına çatıyorum. O yüzden bu olmuyor. Ama lütfen bunu böyle söylemeyin. Buradan hani pumping lemma'yı kullanacağımızı anlıyoruz. Gerisini pumping lemma hallediyor. Buna ne dersiniz? Bu da karışık gözüküyor ama çok basit bir şey. Sıfırların sayısı 3'ten büyükmüş. Birlerin sayısı da 3'ten küçükmüş. Alın size bir regular expression. Sıfırların sayısı en az 3. Tabi star'dan dolayı hiçbir katkı gelmeyebilir. Birlerin sayısı da en fazla 3. Peki gelelim üçüncü örneğimize. Show that the language, bu da klasik bir örnektir bu arada. WW where W is sigma star is non-regular.
Yani boyu çift olacak da boyun çift olması sadece başlangıç. Önemli olan o çift uzunluktaki string'i ortadan ikiye böldüğüm zaman sol tarafla sağ taraf identical olacak. Birazcık palindromu andırıyor ama bu palindrom değil. Palindromda soldan sağa, sağdan sola simetri vardı. Buradaki öyle değil. Aynısını kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Yani örneğin 1001 palindromdur ama buradaki 1001 değil de 1010 gibi stringlerden oluşuyor. Anlaştık mı? Bu burada bahsedilen dilin şu olduğunu görebiliyor muyuz? Görebiliyorsak hadi bir çözelim. Yaptık mı arkadaşlar? Yapabildik mi? Başlangıç hep aynı bakın. Structure hep aynı ama kendimizi kaptırıp hani her seferinde aynı şeyleri yazmayalım. Birebir aynı şeyleri yazmayalım. Çünkü sorudan soruya tabii çok farklılıklar olabiliyor. Assume L is regular. Let pumping length be P. Choose a test string. Buralar aynı. Verilen dilin regular olduğu varsayımı altında bir pumping length olduğunu düşünüyorum. Ve o hayali pumping length'ten daha uzun bir string seçiyorum. Öyle ki bu dilde verilen yapıyı yansıtsın. Ve mümkün olduğu kadar da basit olsun. Ki sonraki işimi yapabileyim. Daha sonra bunun 3 parçaya hiçbir şekilde bölünemeyeceğini söylemeye çalışacağım. Ama burada hani bir şekilde denedim olmadı değil. Hiçbir şekilde. Hiçbir pumping lemma'ya uygun şekilde bölmelenemiyor. Şimdi pumping lemma'ya gene condition 3, üçüncü koşul imdadıma yetişiyor. Ve bana otomatikman y'nin sıfırlardan oluşmak zorunda olduğunu söylüyor. Fakat y tamamen sıfırlardan oluşuyorsa ben daha bir kere pompaladığım anda şu language'e tarif edilen yapının dışına çıkmış oluyorum. Yani pompalanmış string dile ait olmuyor. Başka bir deyişle bu string pompalanamıyor. Ama bu durumda pumping lemma her string, her uzun string pompalanabilir dediği için ta en başta yaptığım varsayımın yanlış olduğu sonucuna varıyorum. Anlaştık mı? Proof by contradiction. Okay, show that the language L is equal to AN BM where n is greater than m is non-regular. Ha, hep eşitlikten gidiyorduk. İşte B'ler A'ların iki katı olsun ya da B'ler A'lardan bir fazla olsun ya da B'ler A'lar kadar olsun. Bu sefer biraz farklı. Diyoruz ki B'ler A'lardan az olsun. Hadi bunu bir deneyelim. Başlangıç aynı. Test string'i böyle seçiyorum. Tam ucundan seçiyorum ki yani sadece bir fazla ucu ucuna sağlıyor o şeyi. Ondan sonra 3 parçaya ayırıyorum. Gene condition 3'ü kullanıyorum ve y'nin a'lardan oluşması gerektiğini söylüyorum. Pompalıyorum. İşte bakın otomatiğe bağlarsam bunu kaçırmak çok kolay. Pompalıyorum ve dilin içinde kalıyorum. <laughs> Olmadı.
Ben zannediyordum ki pompalayınca dilin dışına çıkacağız. Yani bundan önceki ispatlar öyleydi. Fakat burada bakın en küçük m deseydi işi bitirmiştim. En küçük m deseydi A üzeri P, B üzeri P artı bile başlardım. İşi bitirmiştim. En büyük m diyor. A'lar daha fazla diyor. Ben de A'ların olduğu bölgede bir Y seçmişim. Onu pompalıyorum. Üst üste koydukça A'lar daha fazla oluyor zaten. Yani başlangıçta daha fazlaydı. Yeni A'lar ekledim. Daha da fazla oldu. Dilin içinde kaldı. Yani pompalanıyor. <laughs> Sakın şimdi burada pompalanıyor sonucundan demek ki language regular sonucuna varmayın. Çünkü bir tanesi pompalanıyor. Hepsi pompalanıyor mu acaba? Onu bilmiyoruz. Başka bir şey bulalım. Başka bir şekilde pompalamayı deneyelim. Y'yi A seçsem, işte iki kere pompalasam, üç kere pompalasam ya da AA seçsem. Yani bunun pompalandığı açık. Umarım yani şuradaki karmaşık ifade matematiksel notasyon kafanızı karıştırmasın. Copy paste'lerden çıkacak şey de tabii ki denge A'lar lehine bozuluyor. A'lar daha kalabalık oluyor. Yani birden de daha fazla. <clears throat> Ama zaten öyle istiyordu. Pardon, denge bozuluyor şeyini yanlış kullandım. <laughs> Özür dilerim. Başlangıçta var olan denge korunuyor diyecektim. Yanlış söyledim. Başlangıçta A'lar daha kalabalık. Ben pompaladıkça da hala A'lar daha kalabalık. Dolayısıyla language'in içinde kalıyorum. İşte bu sorunun çözümü için farklı bir numara yapacağız. We have to pump down. İşte bu da pumping lemma ile ilgili çok ince bir nokta. Başlangıcımız aynı. Test stringimiz aynı. Ama Pumping lemma condition 1'i hatırlarsanız arkadaşlar, i'nin sıfır olma şansı da vardı. Bunu birkaç kere vurguladım ama yine de kaçırmış olabilirsiniz çünkü sorularda kullanmadım. I sıfır ya da pozitif herhangi bir sayı. I pozitif herhangi bir sayı değil. Şimdi pozitif bir sayı olduğu zaman 3, 5 ya da 10 gibi o kopyala yapıştır anlamına geliyor. Ama sıfır olduğu zaman cut anlamına geliyor. Yani kes ve çıkar. Başka bir deyişle ben y'yi bir takım a'lardan oluşuyor şeklinde seçtiğim zaman ve y'yi çıkardığım zaman, ki bu i eşittir 0 demek, oluşacak olan string'de bu sefer a'lar b'lerden az oldu. Ya da a'ların sayısı b'lerle eşit oldu. Ama a'lar b'lerden daha kalabalık diyorduk dilde. Dilin dışına çıktık. Dolayısıyla regular değiliz. Ama dikkat edin, yukarı pompalayarak olmuyor bu. Yukarı pompaladıkça a'lar kalabalık zaten, hala daha da kalabalık. Aşağı pompaladığınız anda ve tam şu şekilde başladığınız takdirde bir adım aşağıya gittiğiniz zaman zaten aşağıya bir adım gidebiliyorsunuz. Eşitliği sağlayacağınız için ya da tabii y seçimine bağlı. Y seçimini y'yi a seçerseniz eşitlik oluyor bir adım aşağı gidince. Y'yi AA ya da AAA seçerseniz bir adım aşağı gidince A'lar daha az oluyor. Bizim açımızdan fark etmiyor. Her ikisinde de dilin dışına çıkmış oluyoruz. Bu da regular olmadığının ispatı oluyor.
Peki beşinci ve son sorumuz. Bu biraz daha matematiksel, biraz daha soyut. Bu sefer zaman zaman bahsettiğim asal uzunlukta stringlerden bahsediyorum. Yani bu stringlerin boyu ya 2 olacak, ya 3 olacak, ya 5 olacak, ya 7 olacak, ya 11 olacak ve bu şekilde asal bir sayı olacak. Regular mı, non-regular mı? Yapabildik mi arkadaşlar Pumping Lemma'dan? Bu biraz daha düşündürüyor insana. İsterseniz hurra diye Pumping Lemma'ya girmeden önce bir şöyle bir buradaki işlemi yapsaydım ne olurdu diye bir hayal kuralım. Yani bana prime uzunlukta bir şey veriliyor. String. Bir de o string'in bir parçası veriliyor. Ben onu ekleye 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 sürekli prime numbers elde ediyor olabilir miyim? Soruyu anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani mesela 43 uzunluğunda bir string 43 uzunluğunda bir stringle başladım. 43'e tabii 43'ten küçük bir sayıyı, çünkü copy paste yaptığım kısımda küçük ekliyorum. Ve çıkan şey gene prime oluyor. Sonra bir daha ekliyorum, o da prime oluyor. Mesela 43'e 4 ekledim, 47. O da prime. Bir daha 4 ekliyorum, 51. 51 prime değil tabii de. Yani öyle bir durum hayal ediyorum ki o prime bir sayıya, asal sayıya biz başka bir sayıyı eklediğim zaman oluşan şey prime gene asal olduğu gibi bir kere daha eklediğim zaman oluşan şey gene asal, bir kere daha eklediğim zaman oluşan şey gene asal ve sonsuza kadar hepsi asal mı olur? Yoksa kesinlikle öyle bir şey olamaz mı? Bence kesinlikle öyle bir şey olamaz. Çünkü bir süre sonra sonsuz diyoruz ya, arada bir yerlerde o asal sayının kendisi kadar ekliyorsunuz. O zaman o asal sayıya bölünebilir bir şey çıkıyor. Asal olmadığı kesin. Orasından tutacağız olayı. Bakın. Şimdi assume L is regular. Let pumping length be P. Burası aynı. Choose a prime number n greater than P. Bir tane asal sayı, P'nin kendisi asal olmuyor. Dikkat edin. P'yi prime anlamında kullanmıyorum ama notasyon çok kafa karıştırıyor burada. P pumping length. Seçtiğim prime number n, n de P'den büyük. Bu durumda boyu n olan bir string ile başlıyorum. Tabii stringin içindeki sıfırların birlerin hiçbir önemi yok. Tamamı sıfır, tamamı bir, yarısı sıfır, yarısı bir, çoğu sıfır, birazı. <laughs> Onların önemi yok. Sadece boya bakıyoruz. Ondan sonra bunu üç parçaya ayırıyorum. Bu üç parçanın içinde y'nin boyu p'den küçük. Orası kesin. Onun adına k diyelim. Ondan sonra i'yi n artı 1 seçiyorum. N neydi? N asal sayının boyuydu. Asal sayıydı. N asal sayıydı. Stringimin boyu da n'di. Şimdi bunu seçtiğim zaman x, y üzeri z'nin boyuna bakarsak i'yi n artı 1 seçtim ya. N artı 1'ine birini burada bırakayım, n'i buraya alayım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu string ile bu string farklı oldu. Siz string'i değiştirdiniz, haklısınız. Bu ikisi farklı ama boyuna bakarsanız aynı.
Değil mi? Bir parçasını kopyalayıp arkasına yapıştırırsam, pardon kesip kopyalarsam olmaz. Kes yapıştırların boya bir etkisi yok değil mi? Ve bunun boyu da X, Y, Z'nin boyu n olduğuna göre bunun boyu da n artı, burada n defa tekrarladığım arkadaşın da boyu k'ydı. N artı nk oluyor. Ne oldu? N parantezinde 1 artı k oldu. Bu asal bir sayı olmadığına göre demek ki bu string, şu seçtiğim W stringi pompalanamıyor. O halde regular değil. Anlaştık mı burada arkadaşlar? Şimdi çok fazla notasyon var burada. Çok fazla sembol var. P, N, I, K. Ben bile karıştırıyorum şu anda yani hangisi hangisiydi. O yüzden bir sayısal örnek yapalım. Burada ne demek istediğim. Yani ispat bitti bu arada. Bunu yazarsanız tam puanı alırsınız sınavda ama ne olduğunu tam olarak bir anlayalım diyorsanız mesela örnek olarak pumping length'in 100 olduğunu hayal edelim. Bu şu demek. 100'den uzun ve asal uzunluktaki bütün stringler pump edilebilir. O halde 100'den uzun, yani 100'den büyük bir asal sayı seçelim. Boyu O olan, yani boyu 107 olan bir string seçelim. Yani n'in biraz önce kullandığım n 107 oluyor. Ondan sonra da y'nin p'den küçük olması şartına uygun olarak y'nin boyunu k yani 12 seçelim. 12 kafadan attım yani 100'den küçük herhangi bir sayı için bu gerçekleştirilebilir. Biraz sonra yapacağım işlem. Ondan sonra i'yi 108 seçiyorum. Niye 108 seçiyorum? Çünkü x, y 108 z stringinin uzunluğu x, y, z artı 107 tane y uzunluğu oluyor. Şimdi x, y, z'nin uzunluğu, w'nin uzunluğu 107. 107 tane y'nin uzunluğu da 107 çarpı 12 olduğu için çıkan şey 107 çarpı 13 oluyor. Dolayısıyla siz burada 12 değil de 13 ya da 14 ya da 15 ya da 98 ya da 3 ya da 5 seçseydiniz ya da 6 ya da 7. Yani asal olmasından, tek olmasından, çift olmasından bağımsız olarak o seçtiğiniz sayının bir fazlası çarpı 107 çıkacaktı. Bu da tabii ki asal olmayan bir sayı. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu arada bu soru klasik bir sorudur. İnternette, YouTube'da başka birçok çözümü de var. O çözümlere de bir bakın. Onlar farklı bir şekilde iki çarpanı ayırıyor ve çok daha karmaşık. Yani anlatanlar perişan oluyor anlatırken. Çünkü bu benim anlattığımdan çok daha karmaşık bir şekilde yapıyorlar. Niye öyle yapıyorlar diye de merak ettim. Baktım klasik bir kitapta var. Klasik bir kitapta var. Hopcroft Ullman diye bir kitap. O kitapta öyle yapmış. Herkes de öyle yapmış. Halbuki farklı bir şekilde de yapılabiliyor. Daha anlaşılır bir şekilde. Peki arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Pumping Lemma'yı da bitirdiğimize göre dersimizin ilk kısmı bitmiş oldu. İlk üçte birlik kısmı. Bundan sonra daha farklı şeyler yapacağız. Buraya kadarki kısım bir bütün. Yani bütün konular birbiriyle çok yakından ilişkili. NFA, DFA, Regular Language, Regular Expression, Pumping Lemma'dan dolayı non-regular, regular olmayan languages ama tam olarak regular languages ne yapıyor konusunu enine boyuna analiz etmiş olduk. Bundan sonra artık gramerlere başlıyoruz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hepinize başarılar. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada arkadaşlar. Anlaşılan ve anlaşılmayan yerleri özellikle Çok merak ediyorum. Belirtirseniz çok sevinirim.